Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber güzellik merkezi için bir tane video hazırlayacağız. Bu videoyu ben Reels olarak hazırlıyorum. Fakat bunu bir story olarak da düşünebilirsiniz. Bir Reels olarak da düşünebilirsiniz. Ya da bir tanıtım videosu olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi benim burada bir klasörüm var. Bir tane ana klasörüm var. Bianca Sosyal Medya diye. Burada işte RAR dosyaları mevcut, logo mevcut ve burada da bir video klasörü mevcut. Buraya ben proje dosyalarımı ekleyeceğim. Şöyle Premiere Pro'da hemen bir sekans oluşturalım, bir açalım. Create diyorum, okey. Şimdi tabii bu bir Reels olacağı için, Instagram Reels olacağı için tabii ki biz dikey boyutlarda çalışacağız. Yani 1080'e 1920 dikey ebatlarda çalışacağız. Şurada hemen sekans deyip settings'e geliyorum. Buraya 1080, buraya da 1090 yazıyorum. Geri kalan her şey aynı olabilir. Herhangi bir problem yok. Okey dedim. Ardından şimdi bu videoda bir yazı vardı, bir brief vardı. İkinci ekranımda brief'i açtım. Bayramda kendinizi özel hissedin, Bianca'da avantajlı fiyatlarla yenilenin diye bir metin var. Bunu biz animasyonlu olarak yazacağız ve bunun yanı sıra burada işte bakıyorum başka neler var brief'te. İşte uygulamalar yapılırken yüze işte şey yapılırken, uygulamalar yapılırken onlarla ilgili video koyacağız kısacası. Evet arkadaşlar, şimdi görüntüleri birlikte bir bakalım neler var, neler yok, neler kullanacağız. Şimdi öncelikle ben bu tarz bir işletmenin tanıtım videolarında ya da bir işletmenin Reels'larında genellikle en başa 2 saniye kadar markanın ismini barındıran bir şey kullanmayı seviyorum. Bu ne olabilir? Tabela olabilir, drone çekimi olabilir vesaire. Yani öncelikle mekanı tanıtmayı seviyorum. Ama 2 saniye kadar burası önemli. Çünkü insanlar Instagram'da sürekli kaydırıp kaydırıp geçtiği için hani hemen ilgisini çekmesi lazım. O ilgiyi barındırıp hemen şeye geçmemiz lazım bizim. Ana detaya geçmemiz lazım. Şöyle bunu yapıştırdım. Rotation'ı bir 90 yapalım. Eksi 180 yapalım. Eksi 90. Tamam, eksi 90 yeterli. Tamamdır. Görüntü oranımıza doğru bakalım. Şöyle Bianca yazısı gözüküyor. Hatta şuradan alalım. B harfi tam şu köşedeyken süper. Buradan itibaren geçişi koyabiliriz. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlemler şunlar, bir bakalım. Ben görüntüleri hiç incelemedim. Sizinle beraber inceleyip yorum yapmak istiyorum. O yüzden bir yandan da ikinci ekranımdan da briefleri inceliyorum. Bana ne istediklerini söylediler. Onlara bakıyorum. Neler beklediklerini inceliyorum. Öncelikle şöyle ki, evet, bir kadının o suratına yapılan işlemleri göstereceğiz. Güzellik merkezi neticede. Evet, tamam. Şöyle şunu alalım. Şimdi ben burada Bubble Speed Ramp dediğimiz tekniği kullanacağım. Bu tekniği bilmeyen arkadaşlar şimdi öğrenecekler.
Biraz genişletiyorum burayı. Şuraya kadar bakın kestim. Speed duration'a geldim. 300 hatta 400 yazıyorum. Hatta 400 bile yetersiz. Şöyle 600'e kadar çekelim. Şuraya kadar. Tamam. Şöyle şurayı yavaşlatacağım. Speed duration'lar 50. Buradan Optical Flow'u seçiyorum. Daha temiz bir görüntü için. Şimdi bir bakalım. Şuradan sonrasına 600 diyelim. Evet. Hatta şöyle başlatalım. Daha hızlı olması lazım. Şöyle. Tamam. Buradan artık diğer görüntüye geçebiliriz. Başka görüntülere geçebiliriz. Bakalım başka işlemler bakalım. Mesela bu olabilir. 3 saniye kadar bizi keser yeterli. Bakalım başka hangi işlemler var. Yine bunu alabiliriz. Bunu hatta başa koyabiliriz. Şu efektli kısım biraz ağır kaçabilir. Onu böyle biraz araya çekeriz. Bunların tabii en boy oranlarıyla oynayacağız. Sonuçta yukarıda aşağıda siyahlık kalmayacak. Oralarla oynayacağız elbette. Bakalım başka. Son bir tane daha bir işlem koyalım. Nispeten böyle iğnesiz işlemleri falan seçiyorum ki çünkü bazen bazı müşteriler vardır korkar. Akıllarında sorular vardır, acaba acıyor mu, acaba bir sıkıntı oluyor mu falan diye. Nispeten ben güzellik salonlarına iş yaparken iğnesiz ve böyle müşterinin suratı rahatken böyle bir sıkıntı yokken koymayı tercih ederim. Sizlere de bunu öneririm. Bu da biraz bir ince bir tüyodur. Bu biraz aslında nasıl derler, biraz daha böyle tecrübe edinmeniz gereken bir tool'dur. O yüzden önemli. Şimdi şuna bakalım. Bunu da büyütelim. Güzel. Şimdi After Effects'ten geçiş efektleri ekleyeceğim için şöyle ben şey belirtiyorum kendi kendime. Alan belirtiyorum geçiş efektlerini koyacağım alanları. Şu yazıyı bir daha bir bakalım. Bayramda kendinizi özel hissedin demiş. Bundan önce bir şuradan bir adjustment layer açıp bir color işlemi yapalım. Bir color ekleyelim buraya. Şöyle karanlık kısımları biraz açarsak iyi olur bence. Lumetri color. Buradan önce bir beyaz ayarı yapacağım. En beyaz nokta şurası, evet. Şuraya bir beyaz verelim, tamam. Kontrastı biraz kontrastlayabiliriz fakat şuraya bir bakalım. Evet, şöyle iyi duracak diye, evet. Evet, kesinlikle daha iyi görüneceğinden eminim. Black üzerinde, yani siyahlar üzerinde pek oynamayacağım. Sharp'ını biraz arttıracağım. 50 gibi bir değer, biraz abartı bir değer yapacağım. Vibrance ile saturation'ı biraz arttırırsak. Evet, şu an daha canlı ve daha keskin görüntüler var. Sadece şurası için biraz şuraya bakalım. Evet. Buralar için biraz keselim şu whites'ı. Çok gelecek çünkü oralara. Nispeten şöyle, evet, şimdi baktığımız zaman şey bir durum olmuyor. Renk arasında yüksek böyle çok fazla bir geçiş olmuyor. Daha iyi görünüyor. Şuradan sonrası içinse bir bulanıklık verelim. Şöyle Gaussian blur atalım. Şöyle okey. Çok verdik bu arada bunu. Çok oldu bence bu. Bunu bir 50'ye çekelim biz. Evet, böyle iyidir. Şimdi bir de bir inceleyelim nasıl görünüyor. Evet, çok birden patlıyor orası. Biraz daha uzun vadeli yapalım. Allah Allah. Gaussian blur da şöyle program var. 0. Evet.
Şu an çok daha iyi. Şunu başa da alıp şöyle yapıp biraz da geriye de alalım. Tamam. Şimdi daha iyi görünüyor. Bir izleyelim. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Buradan sonrası için şuna geliyorum. Opacity değeri. Tamam. Şöyle düştükçe bunun opacity değerini de şöyle 60'a doğru çekelim ki bizim ekleyeceğimiz o beyaz text animation net görünsün. Buraya kadar süper. Şimdi bir render'ını alalım bunun ve ardından şey yapalım. After'a geçip orada geçiş efektlerini uygulayalım. Evet, After geç diyorum. Ben After Effects'e geçmeden önce kendime render alırken After geç derim. Bu benim için daha böyle karıştırmayı önleyen bir cümle oluyor. Şimdi evet, burada gördüğünüz gibi After geç diye bir dosya oluştu. Bunu ben aktarıyorum After Effects'e. Hemen sürükleyip bırakıp şuradan Composition ikonuna da ekledim. Ardından şöyle CTRL Shift D, CTRL Shift D, CTRL Shift D. Bu ne demek arkadaşlar? Buradaki videoyu bölmek demek. Ben videoyu şu an parça parça böldüm. Extension Motion buraya geldim. Şuradan Motion Bro pluginini şuraya da çekeyim. Tabii biraz açılması lazım. Motion Bro pluginini hepinize öneririm arkadaşlar. Gerçekten parasını hak eden ve gerçekten çok değerli bir plugin diyebilirim. Öncelikle şuraya geldiği anda şimdi burası için evet şöyle bir geçiş istiyorum. Size müthiş zaman kazandıracak ve videolarınıza müthiş yaratıcı işlemler yapmanızı sağlayacak bir plugin. Kesinlikle öneririm ve içerisinde yok yok yani. Zaten ilk önce geçiş efektleri bambaşka bir dünyada. Artı yazı animasyonları vesaire de bol bol var. Burada şu katman kısmından biraz keseceğim. Biraz daha hızlı, daha hızlı olmasını isteyeceğim. Biraz fazla çünkü bunlar güzel. Şimdi şuradaki geçiş için bakın burası çok önemli. Bakın bu gerçekten güzel bir taktik. Arkadaşlar burada tepeden aşağıya bir güneş yansıması mevcut. Yeşil alan, güzel, böyle tatlı bir yer ve romantik, duygusal bir şey var burada. Ben burada ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Lens flare geçiş efekti. Bu efekt sayesinde hem daha doğal, daha duygusal ve daha gerçekçi bir geçiş yapacaksınız. Şöyle ışığın geldiği konum neresi? Sol üst köşe. Bakıyorum sol üst köşeden bir doğan ışık. Evet, şu doğuyor. Bakıyorum.
Şu. Evet, bu daha iyi. En iyisi, en yakını bu. Fakat efektin konumunu yanlış seçtim. Şu an bir önceki videoya ekliyor. Onu benim bir revize etmem gerekecek. Sıkıntı yok. Revize ederim. Böyle bir hata yaparsanız siz de nasıl düzelteceğinizi görmüş olursunuz. Yani daha iyi oldu yani. Ben videolarımda bunu çok seviyorum. Biraz tesadüfi şeylerin ortaya çıkması. Bakın sildim. Şunu geri seçtim ve tekrardan apply dedim. Bu sayede yani şey oluyor. İnsanlar benim videomu izlediği zaman arkadaşlar çeşitli hatalarla karşılaşabiliyor. Benim karşılaşmadığım hataları görebiliyor. Bunları bana yazıyorlar. Ve işte bunu nasıl yapabiliriz vesaire şeklinde. Ama ben burada spontane çektiğim zaman ve hatalar ortaya çıktığı zaman işte buradaki gibi falan diyorum ki bakın bunu böyle yapacaksınız vesaire. Bu sayede insanlar daha karşılaşmadan hatayı çözmüş oluyorlar. Hatta benim kendi eğitim setimde bazı videolar var. Bazı videolar şey üzerine, Photoshop'taki sık yapılan hatalar diye mesela. Neden? Çünkü insanların hani düşüneceğine o an hani iş teslim etmesi gerekiyor. Onu şey yapacağını, düşüneceğine, o sorunu çözmeye çalışacağına direkt benim videom üzerinde problemi çözsün istiyorum. Bu çok daha basit bir yöntem. Şimdi de ben şey bulmam lazım. Bir müzik bulmam lazım arkadaşlar. Tatlı bir müzik böyle. Hemen müzik bulup geliyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi müzik işi de tamam. Okey. Şimdi müziği şöyle ekliyorum ve müziği eklediğimde şöyle çıkışa doğru da müziğin sesini ben keseceğim. Audio kısmına geldim. Audio levels. Şuradan -35 diyelim ve ben şu bulanıklaşma kısmından sonra Window, Extension, Motion buraya geldim. Tamam. Şimdi şuradan bir elementlere girelim. Buradan Titles kısmına geldim. Şunu ekliyorum. Bu eklensin. Bunun üstüne gerekli yazılarımızı ekleyeceğiz. Şöyle biraz geriye çekeceğim. Tam başlayacağı noktayı da görebilirsem eğer. Şöyle. Tamam. Bu iyidir bizim için. Hafıza hatası veriyor After Effects bu arada. Save yapayım projemi çünkü hafızada sıkıntı var diyor. Hem depolamada hem de RAM olarak. Çünkü video çektiğim için arkadaşlar şey yapıyorum. Bilgisayarın fanını kapatıyorum. Bu da sıkıntı yaratıyor. Bayramda kendinizi, şöyle kendinizi özel hissedin. Bianca'da avantajlı fiyatlarla yenilenin. Çok iyi oldu. Tamam. Süper. Tek bir yazıyla bitireceğiz o zaman. Süper. Tamam. Şöyle yapalım. Align'dan ortalayalım hatta. Süper. Tamam. Güzel görünüyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde Reels'ımızı hazırladık. Şimdi ben bunun render'ını alıp müşteriye teslim edeceğim. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer ki ben bunu eğitim setinde yayınlıyorsam YouTube hesabıma abone olun. Eğer ki bunu YouTube hesabımda yayınlıyorsam arkadaşlar eğitim setimi incelemeyi unutmayın. Ben çünkü çektiğim videoların bazılarını eğitim setine koyuyorum, bazıları YouTube'da oluyor.
En değerli ve en özel videolar eğitim setinde tabii ki. Sadece YouTube'da da içerik üretmem gerektiği için bazı videoları YouTube'a eklemem gerekiyor. Bunu ben daha sonrasında videoları çektikten sonra bakıyorum. En özel ve en önemli olanları eğitim setime, diğer videoları ise YouTube'a ekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.